Merhaba arkadaşlar, bugün fen bilgisi dersinde aydınlatma ve ses teknolojileri ünitesini işleyeceğiz. İyi seyirler. Bir ışık kaynaklarının hayatımızdaki önemi nedir? Hava karardıktan sonra evlerimizde rahatlıkla ders çalışabilir, akşam yemeğini hazırlarken ailenize yardım edebilirsiniz. Akşam yemeğinden sonra eğlenmek için ailecek gölge oyunu oyunu oynayabilir ya da lunaparka gidebilirsiniz. Sağlık, ulaşım, güvenlik ve ve üretim gibi önemli olan aydınlatmalar sayesinde hiç durmadan hizmet vermeye devam eder. Aydınlatma yaşam kalitemizi arttırdığı için hayatımızın her alanında önemli yerlere sahiptir. İnsanlar var oldukları ilk günden beri güneşi ışık kaynağı olarak kullanmaktaydılar. Aydınlatma teknolojileri ateşin keşfi ile gelişmeye başlamıştır. İnsanlar ateş keşfedildikten sonra geceleri ve yaşadıkları yeri ve çevresi ampul, el feneri, lamba ve benzeri bütün eşyalar yapay ışık kaynağı olarak geçer fakat ampul yani yapay olmayan yani güneş, ay, şimşek ve benzeri şeyler ise doğal ışık kaynağıdır. Şimdi yapacağımız bulmaca bu saydıklarımız içeren bir bulmaca olacaktır. Bugünlük bu kadar, sonraki videoda görüşürüz.